Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İrem.
Ben Selin.
Bugün sizlere deney küpü bölüm iki videosunu çekiyoruz. Bölüm birde de e, şekerle çayla ilgili ufak tefek şeyler yapmıştık. E, bu sefer de e, e, nasıl yani ışığın
Su, ışığın kırması suya geçiyor. Bunu bir okla ifade edeceğiz.
yani evet e, malzemelerimizi söylüyoruz. Böyle bir düz, desensiz, hani hiç şey görünmeyecek şekilde düz bir bardak, içi su dolu.
Evet. Evet. Bakın. Baksana el değişimi bile oldu.
Daha sonra yaptım. Ee, ondan sonra şöyle bir ok gerek. Ee, çıktı da alabilirsiniz veya kendiniz çizebilirsiniz.
Kendiniz de yapabilirsiniz.
Biz kendimiz çizdik. Yapmamız gereken tek şey bu okumuz bizim e, kameraya göre sol. Bizim solumuza doğru gitmiş ok. Ama kameradan belki size sağ gibi görünebilir ama bize göre sol. Ok solu gösteriyor.
Şimdi ne tarafa gösterecek?
Şimdi bakalım buraya bakın. Yani bu ekrana bakacaksınız. Bakalım ha, ne tarafa doğru gözükecek.
Sağ tarafa doğru gösterdi.
Bakın görmüş olduğunuz gibi ben oku bu tarafa doğru gösteriyorum ama ok bu tarafa doğru gösteriyor.
Sağ tarafa doğru gösteriyor. Bunu bir elde de yapabilirsiniz. Mesela benim elim şu anda sağ gösterirken şu anda solu gösteriyor.
Şöyle bak böyle gö- götürüyor.
Evet.
Bakın burada değişiyor. Ee, bunun ışığın suyu kırmasıyla oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kolay ve basit bir deneydi. Evinizde veya başka bir yerde de yapabileceğiniz çok çok kolay bir şeydi. Ee, izlediğiniz için teşekkürler ama arkadaşlar bak, bardağı biz söyledik nasıl bir şekilde olacağını. Sakın ama sakın böyle hmm, şunun gibi bardak seçmeyin. Biz onun gibi bardak seçtik ve olmadı arkadaşlar. Hani buraları falan hiç desenli olmayacak. Full böyle dümdüz bir bardak olacak. Sade bir bardakla. Bakın. Hiç göz yanılması değil. Sadece ışıktan yararlanarak ışık enerjisiyle suyu kırdık.
Ee, bizim deneyimiz bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.